Yeni bir adayım var. Amca yeğen gelsinler, Türk futbolunu yönetsinler. Ver o resmi.
Vallahi hayatı kaç Sinan. Kaç. Kaç.
Atmaz adam.
Vallahi atacağım. Kaç. Kaç Sinan. Aa ter.
Bu ne ya?
Hocam bu ne ya?
Şuraya bak, şuraya bak. Ayağıma vurdu. Ayağıma Bir daha göster.
Manyak. Oğlum millet ya. Oğlum millet yanlış anladı. Oğlum benim yeğenim falan değil.
Göster.
Ya benimki yeğenin ne olacak?
Değil ama hocam ya.
Ya değil tamam da ne olacak?
Göster resmi.
Aa manyağa bak ya. Benim değil. Oğlum.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Hiç tanımasam Apo seni, Kerimcan Bey'i tanımasam. Mesela bu Uruguay milli takımının hocası ve yardımcısı olsa çok yakıştı.
Vallahi bak aynen.